De koy.
Evet.
İnsan öbürü de var. Papit duracak oyunda.
Hani Barbie'nin eteği nerede anneciğim?
Göstereyim mi?
Nerede? Mutfak setini getirmişsin.
<laughs>
Boyaların orada. Barbie'yi getirmişsin. Çikolataları yemiş yemiş oraya koymuşsun. Barbie'lerin diğerleri diğer tarafta. Her yeri dağıtmışsın annem.
Anne oyun oynayacak bugün.
Annem. Ne oyun oynayacağız ki annem?
Barbie hasta.
Şunun içinde çikolata kalmış mı? Kalmış. İki tane bırakmışsın içinde. Bana mı bıraktın bu iki tane çikolatayı?
Evet.
Ha?
Evet.
Teşekkür ederim.
Adem yemiyormuş.
Adem yemiyor mu? Barbie'lere ne yapacaksın annem? Ne yapacağız?
Hasta Barbie sümüğe çıkmak, yatağına
Hasta Barbie sümüğü çıkmak mı? O nasıl bir şey anneciğim ya?
uyumak.
Nezle mi olmuş?
Bir de su içmek, bir ilaç içmek, yemek yapmak lazım.
Ha, hepsini beraber mi oynayacağız?
Evet. Bir
Ha.
ama başka yok. Ama mor olan bardakta var ya, mor olan. Onu kaybettim. Artık.
Barbie valizinin neyini toplamış gelmiş annem orada valize.
Bu valizle tatile gidiyor oldu. Bunda şeker çıkmıştı. Babam yenisini almış. Zaten vardı bizden. Değil mi?
Evet zaten bizde vardı. Baba bir daha almış sana değil mi?
Evet, istemiyordum zaten. Hem de Barbie'ye göre. Ben
Barbie tatile nereye gidecekmiş ki?
amca hasta olacak. Bu bardak.
Bardakta ne yapacaksın?
İlaç içecek.
Barbie'ye.
Evet. Bak. Ya bak, baba var oyunda bir de.
Bir de oyunda meyve var.
Oyunda mavi olmayı için.
Çoklu oyun mu oynuyoruz anneciğim?
Meyveleri içine dökek. Bu gerek yok.
Nereye gidiyorsun? Bu neymiş? Şurada bir şey var. Barbie'nin yatağı mı yaptı onu? Bu neyi çantanı da getirmişsin?
Papi çanta. Oynayacak onda.
Bu neyi buradaki kağıtlar ne? Kağıtları yırtmış koymuşsun annem.
Adem getirdi onu.
Kumbaranı da kaldır annem oradan.
Ama videoda gözükmesin.
Gözükmesin mi?
Evet.
Gözüküyor zaten videoda, şu anda video çekiyoruz ya anneciğim. Olsun, orada dursun. Gözüksün.
Süt. <laughs> Süt.
O neymiş? Süt müymüş?
Evet, ama kapat.
Getir hadi bakalım. Barbiler yatmış burada bekliyor.
Anne bunun kapaklarını kapat. Kapat.
Kapaklarını kapatayım mı anneciğim?
Evet. İlk açık.
Bakayım bir. Dur bakalım bir. Sen başka bir şey getir. Ben bunun kapaklarını kapatırım. Tamam hadi. Yeter fazla başka odadan getirme. Burada ne varsa onlardan getir yani. Hadi oynayalım hadi anneciğim.
Tamam.
Ne oynayalım? Ne istiyorsun? Konuşturacak mısın Barbie'lerini?
Önce buyu toplayaktı. Bu ısı gelmiyor. Isı gelmiyor.
Kurabiye.
Kurabiye. Buradan bu ne ya?
Buğday varmış üzerinde.
Buradan
Barbie'ler hastalandınız mı siz?
Hayır.
Ama hastalandı demiştim biraz önce. Yatmışlar hepsi yan yana. Saçları falan dağılmış. Yazık. Üşümüşler.
Takla var.
Tokaları mı var?
Evet.
Bunun tokası yok ama.
Ama bana saydın.
Ben mi bağlasaydım?
Evet.
Ama Barbie'ler senin değil mi annem? Biraz ilgi göstermen lazım onlara. Saçlarını bağlaman lazım bir tanem.
Ben bilmiyorum ama.
Kim öğretecek sana?
Sen.
Ben mi öğreteceğim?
Ben öğrenmedim.
Hadi Barbie'lere bir sağlıklı bir şey yap da yesinler annem.
Ama düzeltecekti bunlar.
Ha bunlar düzeltleyelim. Bunlar düzeltleme videosuymuş bunlar. İlk önce her yeri bir düzeltliyor Ümmügülsüm. Video dağınık çıkmasın diye değil mi anneciğim?
Evet.
Sonra videosunu çekmeye başlayacağız.
Çocuk musun bunlar?
Gözükmesin mi onlar?
Haset. Haset gidiyorsun. Sandal yapmışım. Yat.
Salıngaç mı yaptın? O nasıl salıngaçmış annem?
İşte. Yeşil kart.
Gel bakalım yanıma be. Yanıma gelir misin anneciğim? Arkadaşlar ne diyeceksin?
Rahat.
Videolarımı izliyorsunuz mu diye bir sor anneciğim.
Videomuzu izliyor musunuz?
Kanalımda bir sürü video vardı.
Kanalımda bir sürü video var.
Ne videolar var Ümmügülsüm?
Pepe, Doktoru,
Pepe, doktorculuk, Barbie, park, değil mi?
Barbie, Park,
Park, market gezmelerimiz, yemek pişirdik. Şef oldu benim kızım.
Mama,
Pizza yaptı.
Pizza,
Ütü yaptı mesela. Onların videosu var. Değil mi annem?
Su,
Arkadaşlar da kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın de. Şimdi biz etrafı toparlayacağız. Tekrardan bir video çekeceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdilik güle güle.
Video bitmedi değil mi?
Video bitmedi. Ben yeni video çekeceğim. Yani sen buraları toparlayacağım dedin ya. Dedikten sonra tabii toparladıktan sonra çekeceğiz. Şimdilik keselim videoyu, kapatalım. Tamam mı annem?
Bunu nereye koysam?